Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Geçen videoda da dediğim gibi hiç oynamadım oyunu. Şimdi hemen başlamak için dokun yazısına basıp başlayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle yükleniyor şu an. Dediğim gibi arkadaşımdan izin aldım bu videoyu çekebilmek için. Şöyle bekliyoruz. İlk defa oynayacağım sizinle. Hatta gördüğünüz gibi. Şu biziz galiba. Evet, bu biziz. Sizle ilk defa oynayacağım. Koşma dur. Bu böyle atlıyor. Şunu yatıyor. Tamam. Geri kalk. Hı. Tamam. Hı. Galiba PUBG'ye benziyormuş bu oyun galiba. Bunlar ne? Büyükler bunlar bana göre. Evet. Özel mesajlar aktive edildi. Şimdi oyun başlıyor. Şöyle arkadaşlar hemen. Şöyle oynamaya devam ediyoruz. Nasıl bilmiyorum. Evet. Aynısı PUBG'nin uçak var. Hayatta kalıyor. Hayatta kalan son kişi al. Büyük ihtimalle ilk oyundan birinci olacağız. Çünkü bunda surf şeyi var. Tam ilerliyor. Biraz daha gidelim şöyle. Sana doğru atlayalım. Şimdi atlayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim biz. Arkadan ses geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. PUBG'nin aynısı gibi duruyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Silahlar falan da yerden mi bulunuyor? Rakiplerden bilmiyorum onu. Arkadaş olma varsa yakın zamanda KNF ile atabiliriz arkadaşlar. Kamera kontrol. Evet, şöyleymiş, tamam. Burada büyük ihtimalle silah vardır. Güvenli bölge. Evet, PUBG'ye çok benziyor. Hatta aynısı gibi bir şey silah var burada. Ya silahlar nasıl alınıyor? Şöyle mi? Alıyoruz galiba. Aldık mı? Aldık. Bu daha mı seviye? Seviye 2'ymiş. Aldık mı ama biz bunu? Diğeri de seviye 2. Aynı, tamam. Silahımız ne? Hızlı pompalı gibi bir şey bilmiyorum. 2 tane mermimiz var.
Arabaya binme var mıdır ki? Bu kaç seviye? Çanta 3 seviyeydi. Şunu alalım bari. Aldık. Şu çantayı aldık mı? Yo, 2 seviye. Neden olmadı? Tamam. Şu ne? Sağlık kiti. Aldık bunları da. Şurada silah mı o ne? Daha hiç rakip göremedim şu anda. Bunu alalım. Biri bize sıktı. Kim sıktı bize? Gördük. Baka girdi. Güzel bir. Şöyle bir tane sıktım, iki tane. Hadi biraz daha. Bu bizim takım arkadaşımız mı? Sıkıyoruz biz buna. Tamam. Güzel bir şekilde sıktık. Şöyle yerimizden kımıldayarak. Bu adam bizi öldürecek gibi görünüyor. Başka silah alalım. Bunun mermisi bitmiş çünkü. Öldü mü? Öl artık, hadi öl. Öldü mü? Ölmesi lazım. Hadi artık öl, yeter. Kaç canı kaldı? Öldü, tamam. Ama alıyor muyuz biz bunu şimdi? Tamam. Aldık bir tane silah. Baga girdi yine. Sıkalım ama biz. Tamam, düzeldi. Tamam, bir kişi daha öldürdük. Diğerini biz öldürmemiştik ama. Şimdi bunu alabilecek miyiz? Böyle mi alınıyor? Hah, tamam, aldık. Galiba yani. Şarjör değiştir diyor. Yo, bu güzel silah da şunu atalım. Nasıl atılıyor ki? Tamam. Geçelim. Bir kişi öldürmüşüz daha. Buradan mı yapılıyor? Canımızı doldurduk galiba. Şöyle üstüne tıklıyorum, bir şey olmuyor ki. Daha 33 kişi var. Yerdeki çanta demek ki bizden kötü. İlk defa oynadığım için bilmiyorum da. Ama geliştireceğim kendimi. Video dışında oynarım ben. Kask bize var. Aynısı. Daha iyi mi ki? Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Şu biri bize sıkıyor. Şöyle. Kim sıkıyor ki bize?
PUBG'ye çok benziyormuş ama ben PUBG'yi de çok oynamıyorum. Bize sıkan kişi kim? Şöyle burada çok kişi var mı bakalım. Silah. Kaç silah alabiliyoruz ki biz? Ya bunu atmak yokmuş. Şu silahı atamıyoruz. Tam bu 30 mermiliği alalım biz. Sıkar herhalde, bu iyiydi. Şöyle şuradan. Canımız azalıyor. Uzaktan atlayınca canımız çok azalıyor. Şarjörümüz de doldu. Şunu alıp bunun şarjörü dolmaz mı hiç? Şu güzeldir bak galiba. Bilmiyorum. Kimse yok öldürebileceğimiz. Bir kişi öldürdük. 29 kişi var daha. Bununla nişan alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Daha iyi bu şöyle. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atın. İki tane canımız mı var? Şurada yanmış hani. Canımızı dolduralım var o zaman. Kimse yok mu rakip? Alan mı daralıyor? Evet, galiba alan daralıyor. Güvenli bölgede işte detaylar için mini haritaya bak. Bakalım. Biz ortaya gidelim. Terse dönelim. OP'ye kazan. Ha, bu kim? Baka girme, çık bak lan. Heh. Öldürelim biz bunu bir. Sıkmıyor zaten. Tamam, ikinci kişiyi de öldürdük. Çok güzel. Şunu dolduralım. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hepsini alıyoruz. Bu silah istiyor. Oldu. Tamam. Bakalım bu silah nasıl bilmiyorum. Nişan alınabiliyor mu? O bunun nişan daha güzel. İki kişi öldürdük ilk turdan. 22 kişi var daha. Sopamız sonsuzmuş. Aha, kişi. Bir kişi gördük. Baga girme, baga girme. Çık baktan. Çık bir. Hadi. Sıkıyor bir bize galiba. Ekran neden değişti?
Sıkalım şöyle biz. Öldü. Biz şöyle koşalım. Sıkalım. O tamam, çok güzel, çok güzel. 2. Orada çok güzel şeyler oldu. 3 kişi öldürdük. Tamam. Şununki daha çok. İkisi de aynı ama biz bunu alalım. Tamam, sağlık kiti falan. Sağlık kitimiz var zaten. 4 tane var onun. Şurada bir şey var mı? Ha, şunları alalım. Başka silahları bilmiyorum. Yelek seviyesi. Yo, bizimki daha güzel. Tamam. Bu kadar yeter. 3 kişi öldürdük, 18 kişi kaldı. Arkadaşlar eğer Free Fire'ı beğenmiyorsanız PUBG'de oynayabiliriz. Hiç oynamadım ondan da. Lite oynadım ama PUBG'nin gerçeğini hiç oynamadım. Harf oyunu çok güzel geçmişti. Tam önümüze almıştık ki depolama yetersiz demişti. Olsun. Şu alan daralıyor mu? Burada bir kutu var. Alalım bunu da. Bu bizimkini değiştirelim. Ya da geri alalım. Bu kötüymüş. Hiçbir şey anlamadığım için. Güzel galiba. 48 tane mermisi var. Bunda bize mi sıkıldı? Sanki biri bize sıktı gibi geldi. Gidelim şöyle. Heh, biri var. Oyun baga girme. Oyun baga girme. Sıkalım. Bu silah çok az vuruyor. Beşer beşer vuruyor. 6 6 vuruyor şimdi. Ölsen artık. Hadi artık. Baka da girdi oyun. Heh, öldürmüş tamam. Tamam, çok güzel. Videoda da baka giriyor. Alan da daraldı şimdi. Ben bunu hemen alıp kaçacağız. Şunu alalım. Şunları. Tamam. Çıkalım buradan, kaçalım. Şöyle daha koşuyor galiba. 12 kişi kaldı. Güzel gittik. Arkadaşlar depolama yetersiz olduğu için videolarımı kısaltmayı düşünüyorum. 15 dakika falan yaparsam yeterli olacaktır. GNFYT'ye de abone olabilirsiniz isterseniz. O da Free Fire çekti. Başka bir oyunda çekmişti. Battle Royale galiba. Adını bilmiyorum. Vuramadık mı biz onu? Vurduk mu? Vuruyoruz. İyi vurduk biz onu. Oo. Çok güzel vuruşlar. Oo, çok güzel öldürdük. Böyle daha hızlı koşasın.
İlk defa oynamama karşı güzel oynadık. Şu içinde sağlık kitimiz var. FAMAS güzel bir silah mı bakalım. Şarjörü nasıl oldu? Olsun. Başka bir kişi. Dur. Şuna sıkalım bir. Hayır, bug'a girme. Heh, öldürmüşüz, tamam. Kaç kişi öldürdük? Çok güzel oynadık ama. İlk oynayışa rağmen güzeldi. Silahı bizimki daha kötü bunun. Tamam. Şöyle tam. Şurada bir kişi daha vardı. Şu. Öldük. Kaçıncı olduk? 4. Tamam. İlk turdan 4. olduk. Tamam, güzel. Biz geri mi doğacağız? Hayır, bitti. Tamam. 4. olduk 50 kişinin arasından. Bir tur oynayabildik. Daha geliştirmediğim için çok bilmiyorum. Hatta daha adımızı bile koymamışız. Şöyle hemen Rıdvan Mert YT koyalım. Klavye nerede? Rıdvan. Bir dakika. Rıdvan. Galiba birleşik yazma var sadece. Biz de birleşik yazalım öyleyse. Tamam. Onayla diyelim şöyle biz. Evet arkadaşlar. Karakter aldık mı? Alacağız mı? Seviye atlamaları. Silah aldık. Güzel. Hızlı koşan. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Evde kalın. Sağlıkla kalın.